Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba. Bu hafta sizlere bitkisel yağlarla alakalı bilgiler aktaracağım. Şu an bilinen e, uygulamalar içerisinde geleneksel tıpta da kullanılan aromaterapi uygulaması ile ilgili yine biraz uygulama ile ilgili bilgi araştırdım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aromaterapi nedir? Aromaterapi e, uygulamaları nelerdir? Bunlarla ilgili, bitkisel yağlarla ilgili sizinle biraz bilgi paylaşmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Aromaterapi nedir? Aromaterapi esansiyel yağların bireyin sağlık ve iyi olma haline teşvik etme ve destekleme amaçlı sistematik ve kontrollü kullanımına deniliyor aromatik yağların. Beden sağlığında kullanımına aslında aromaterapi diyor. Bunu uygulayana da aromaterapist deniliyor şu anda. Ee, aromaterapi, aromatik bitkilerden elde edilen esansiyel yağların kişinin ihtiyaç ve e, yaşam tarzına uyumlu olarak iyileşme veya iyi olma yolunda destekleyici olarak kullanabileceğiniz bitkisel yağlara deniliyor aslında. Bitkiler çok fazla bulunduğu için yağ da elde edilişi de çok fazla oluyor. Yine aynı şekilde bunların bir kısmı esansiyel yağ veya uçucu yağ da denilebiliyor buna. Yani bitkisel yağlara esansiyel yağ ve uçucu yağ da denilebiliyor. Esansiyel yağı biraz size açmam gerekirse e, uygulamalarda kullanılan, vücut sağlığı için de kullanılabilen yağlardan aromatik e, esansiyel yağlar şifanın baş aktörleri deniliyor. Yani vücuda fayda sağlayan yağlardan bahsediliyor, uçucu olan yağlardan. Oda ısısında açık bırakıldığında tamamen uçtukları için uçucu yağ denilebiliyor bunlara. Esansiyel yağlar kokulu bitkilerden elde edilen ve uçucu özellikleri olan organik yapılı kompleks maddeler aslında bunlar. Hani uçucu olarak yağlar daha çok bitkilerden e, esansiyel kokulu uçucu yağlardır. Esansiyel yağ bileşimleri bitkilerde yüzey veya e, bitkilerde yüzey veya yüzey altındaki oluşumlar tarafından sentezlenir ve depolanır. Bitkilerin çiçek, yaprak, kök, tohum, kabuk, reçine, odun veya yumru yuvarlak kök kısımlarından aslında bu bölümlerden elde edilebiliyor.
Örneğin nanenin yapraklarından, ki nane çok keskindir, uçucu bir yağdır. Melisa çiçeğinden, karabiberin meyvesinden, limon gibi narenciyelerin kabuklarından özellikle, e, günlük ağacının reçinesinden, rezenenin tohumlarından, rezene tohumu yağı elde edilebiliyor. Bazen portakalda olduğu gibi aynı bitkinin farklı yerlerinden de elde edilebiliyor aslında bitkisel yağlar elde ediliş yolunda. Ee, esansiyel yağlar, yani uçucu yağlar bitkilerle kokularını verirler. Döllenme için böcekleri e, çiçekmesine yardım eder ve patojen bakterilerden ve parazit mantarlardan korur. Aslında bitkinin e, aslında bitkinin bu yağları ne için kullanıldığı, bizim de onları ne amaçlı kullanabileceğimizle ilgili bilgi aktarmaktadır. Hani böcekleri, arıları çekiyor çiçek kokusuyla, bal yapımı için, polenlenmesi, döllenmesi için. E, farklı etki olarak da bakteri zararlıları ulaş, e, uzaklaştırmak için de yine elde edilebiliyor. Peki esansiyel yağlar nasıl elde ediliyor? Hemen şuradan bir tane bitkisel yağ da kutusu göstereyim ben size. Birkaç tane yağ, yağım var burada. Şöyle. Maranki Hoca'nın yağlarından özellikle bitkisel yağlar. Burada birkaç tane yağımız mevcut. İşte bu yağlar hangi yöntemlerle elde ediliyor? Mesela bu e, soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş bir yağ, keten tohumu yağı. Esansiyel yağ üretiminde en çok kullanılan yöntem destilasyon. Birinci yöntemimiz destilasyon, yani damıtmayla yapılan bir e, yağ elde ediliş şekli aslında bu. E, bitkinin suyu, su veya su buharı ya da ikisinin birlikte uygulanması ile işlem yapılıyor. Destilasyon, yani damıtma işlemi ile ilgili. Bitkinin bulunduğu odacığa buhar verilmesiyle bitkinin esansiyel yağ içeren keselerin açılması sağlanır. Buharın taşıdığı yağ daha sonra soğutucu kondansatöre alınır ve buhar tekrar suya dönüşür. Su ile damıtma yönteminde ise bitki kaynatılır. Ortaya çıkan buhar toplanır ve soğutulur. Su veya ayrıştırılır. Damıtma yöntemiyle bu şekilde elde edilebiliyor. Destilasyon deniliyor. İkinci yöntemimiz ise soğuk pres anlamında olan soğuk sıkım yağ elde edilişi. Genelde çörek otu yağı, keten tohumu yağı gibi yağlar soğuk sıkımda. Bakıyorum buradan nane yağı hangi yöntemle elde edilmiş mesela bu e, destilasyon yöntemiyle uçucu bir yağ olduğu için. E, mesela biberiye su buharı yoluyla elde edilmiş biberiye yağı. E, ardıç tohumu yağı mesela su buharıyla elde edilmiş. Bu da yine aynı şekilde. E, kekik yağı mesela bu da yine su buharıyla elde edilmiş. Bu yağların hepsi gösterdiklerim su, e, yine aynı şekilde su buharı yoluyla elde edilmiş yağlardır.
Ee, soğuk sıkım nasıl oluyor? İkinci yağ elde ediliş şeklimiz soğuk sıkım yağ şekli. Soğuk pres de denilebiliyor. Şu an çok meşhur mesela bu bitkisel yağları almaya gelenler soğuk pres yağ istiyorum diyor. Ne olduğunu bilmiyor çoğu kişi. Fakat soğuk pres daha etkili diye soğuk pres yağ istiyor. Bu yöntem daha çok limon, portakal, greyfurt, bergamot gibi narenciye yağlarının elde edilmek için kullanılıyor. Soğuk sıkım yağı olarak. Kabukların yüksek ısıda sıkılmaları ile elde edilen yağlar yağın asıl haline göre küçük fark oluşabiliyor. Bu yağlar ince olgunlaştırılmış bir meyvenin salgıladığı canlı, taze enerji veren kokularını muhafaza ederler. Ancak kısa raf ömrüne sahiptirler ve güneşe maruz kalındığı zaman bozulabiliyor. Yani soğuk pres yağları mümkün olduğunca serin yerde muhafaza etmeniz gerekiyor ve güneşe maruz kaldığı zaman bozulabiliyor yağlar. Yine bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bitkisel yağların çok kullanım şekli var. Ee, özellikle en çok tercih edilen, bildiğim ve araştırmış olduğum yağlardan elde edilişinden izah ettim. Şimdi de kullanım, yani uygulama yöntemlerini izah edeceğim biraz size. Birinci yöntemimiz koklama, inhalasyon, yani inhalasyon deniliyor. Buhar yoluyla uçucu şekilde. Kokular çağlar boyunca bağlantı kurmak ve bağlantıya kuvvetlendirmek için, yani iletişimi kuvvetlendirmek için kullanılan en önemli araçlardan biri olmuştur. Aromaterapi denildiğinde ilk akla gelen güzel bir kokunun koklanmasıdır. Biliyorsunuz kokulu çiçek kokularının insanlar üzerindeki etkileri çok faydalı. Aroma sadece güzel kokulardan ibaret değil aromaterapi. E, kokunun etkisinden çok faydalanılabiliyor aslında. Bunu da izah etmek istedim. Koklama esansiyel yağların vücuda en hızlı absorbe, yani vücudun en hızlı çekebildiği yöntem olup insanda da en ilkel duygusudur aslında. İnsanın da en ilkel duygusudur bu. Esansiyel yağları kokladığımızda koku bileşenleri çok hızlı bir şekilde hem akciğere hem de beyne gidip uyarı veriyor. Örnek veriyorum, bir nane yağını açtığınız zaman, kokladığınız zaman nane yağı direkt nefes yollarında akciğer ve beyne kadar çektiğiniz zaman etki sağlayabilen bir yağ olduğu için, uçucu bir yağ olduğu için etkili olabiliyor. İkinci yöntemimiz ise yağı nasıl kullanabiliriz? İkinci yöntem cilt üzerinden uygulayarak sürülebilir yağlar var. Cilde uygulanabiliyor. Cildimiz çok katmanlı yapısıyla vücudumuzdaki en büyük organ deri aslında, biliyorsunuz. Cildin üzerine uygulanması için deri. Esansiyel yağlar e, yapıları gereği ciltten hızlı emilirler. Burada esansiyel yağların ve kullanılacak bazın, yani baz yağın seçimi kişinin ihtiyaç ve beklentisine göre değişebiliyor.
Bu da yine cilde sürülerek uygulanabiliyor. Mesela masaj yağları, mesela saç için kullanılan saç bakım yağları veya cilt için kullanılan cilt bakım yağları. Bunlar da yine aromaterapide cilt için kullanılabilen yağlardır. Eklemler için de yine kullanılabilen, bel boyun ağrılarında, sırt ağrılarında yine kullanılabilen bitkisel yağlarda karışım halinde hazırlayıp yine cilde uygulanabiliyor. Bir de içilebilen yağlar var. Bunlar da daha çok organların vazifesinin artmasında destekleyici, eksik olan vitamin mineralleri desteklemek için kullanılabilen aslında yağlardır. Ee, bu tür yağlardan aranızda kullanan var mı? Varsa ne tür etkiler görüyor? Bitkisel yağlar, aromaterapi ürünlerini kullanan var mı? Yani bitkisel yağlardan kullanan var mı? Aranızda bu yağlardan kullananlar varsa yorum kısmına hangi yağı kullandığını yazabilir. Bana danışmak istediğiniz bir soru varsa bildiğim kadarıyla size yardımcı olabilirim. Hani bu konuyla ilgili bildiklerimi sizinle paylaşıyorum. Ee, yine eklemeler, araştırdıklarımdan da eklemeler de yapıyorum. Yani sizin de e, bana yardımcı olmanızı ve herkesin bilgi paylaşımında bulunmasını istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı ve beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Ee, yorum kısmına yorumlarınızı, iyi veya kötü düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Ben de bildiğim kadarıyla size yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun. Dükkana hoş geldiniz ve hoşça kalın diyorum. Bitkisel yağlardan ve aromaterapiden mutlaka faydalanın. Aromaterapiyi araştırın. E, yağları araştırın. Bunların hikmeti rayası çok fazla var. Geleneksel tıpta kullanılıyor. Siz de bilgilenin. Evinizde de kullanın. Hatta evinizde kullandığınız yağlar varsa bana yorum kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.